Silopi ilçesinde dün geceden beri etkili olan sağanak yağmur hayatı olumsuz yönde etkiledi. Silopi Kaymakamlığı tarafından eğitime bir gün ara verildi. Meteoroloji on beşinci Bölge Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından Şırnak'ın Silopi ilçesinde sağanak yağmur etkili oldu. Yağmur sonrası İpek Yolu gölete dönerken araçlarsa ilerlemekte büyük zorluklar yaşadı. İlçede dün gece saatlerinde etkili olan yağmur sonrası dereler taşarken ilçe merkezinde ise yoğun yağış sonrası yollarda su birikintisi oluştu. İlçede etkili olan sağanak yağmur sonrası Silopi Kaymakamlığı tarafından eğitime bir gün ara verildi.